Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yunanistan geri adım atmaya başladı. Türkiye'ye özür hazırlığına başladılar. Kıymetli izleyenler, Yunanistan devletinden elimize ulaşan son dakika bilgisini siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Yunanistan Başbakanı, NATO Liderler Zirvesi'nden hemen sonra önemli bir karar aldığını iddia etti. Mitsotakis yönetiminin Türkiye ile beraber arayı yumuşatmak amacıyla rutin tatbikatları durdurma kararı verdiği ileri sürüldü. Yunanistan devletinin medya kuruluşları A B D NATO'nun telkinleri doğrultusunda Atina yönetiminin yaz ayları boyunca Ege'de geniş çaplı askeri tatbikatları iptal ettiğini iddia etti. Haberde ayrıca verilen bilgiye göre Yunanistan devleti söz konusu iptal kararını Papulyas mutabakatı doğrultusunda aldı. Medyaya göre Ege'nin doğusunda adacıklar bunların çerçevesinde planlanmış küçük çaplı eğitim faaliyetlerinin de iptal edildiği aktarıldı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Dışişleri Bakanı Karolos, Mesut Yılmaz tarafından imzalanmış ilk güven artırıcı önlemler paketini içeren bir anlaşmadır. Yunanistan Devleti'nin bir önceki başbakanı aynı zamanda ana muhalefet lideri Çipras dün yaptığı açıklamasında Mitsotakis hükümetine ağır eleştiri yaptı. NATO zirvesinde hükümetin izlediği dış politika başarısız olmuştur. Zirvede Türkiye'ye tam destek verildi. Finlandiya ve İsveç devletinin Türkiye'ye uyguladığı silah ambargosu kaldırıldı mı diye memnun musunuz? Ölçeğimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rodos, Sakız, Midilli'nin egemenliğini gündeme getirmemesi mi? Yunan adalarının egemenliğini gündeme getirmedi diye memnun olduğumuzu söylememiz mümkün müdür? Mitsotakis her defasında yenilgilerini örtbas etmek amacıyla bir silahlanma programını açıklıyor. Şimdi de F otuz beş alacağımızı söylüyor. Zirvedeki gördüklerimiz bizi endişelendirmelidir. Türkiye'ye verilen destek Türkiye'nin Ege'deki turizm kampanyasında kullandığı Avrupa tarafından tescillenmiştir diyerek bir ifade kullandı.